Arkadaşları buradan bitiyor. Şöyle bir şey yok mudur memleketinizde, yatırımcılarda, bu değişik değişik insanlarda mesela şey yapar. Al bunu sakla, sakla. Abi bunu 20 sene el sürme. Bu burada kalsın. Veya filanca yerden git sen o araziyi al, sakın ha bak bozdurma. Unut. Orayı unut. Böyle bekle. Geçen ta kaç sene evveldi bir zekat falan vaki oldu. Kime verelim falan, böyle semtin ismini vermeyeceğim. Şimdi hemen millet aa tanıyoruz diyecekler. Meşhur bir semtte gecekondu mahallesi gibi, yani etraf bak arkadaş, etrafta ultra lüks binalar var. Ortada bir çukurumsu çamurlu bir yol var. Hayal edin, İstanbul'da bu yer. Orada böyle taş koymuş şeyine, damı uçmasın diye naylon var. İnekleri var, affedersiniz haşa huzurdan. Gidip oradan süt müt alıyoruz ya, dedi ki zekat mekat şey yapıyoruz ya. Vallahi insan utanıyor kardeşim, bu evlerde yaşıyorsun. Zekatı ona verelim dedik. Adam çok namusluymuş. Dedim ki abi bak kırmazsın sen beni abi, ismini söylemiyorum şimdi incinmesin diye. Abi dedim yani şunu kabul et dedim ya. Ne olur. Alamam hocam dedi. Ya abim ben seni hocam demiyor musun bana dedim. Alsana şunu. Dikkat et bak ne dedi bana biliyor musun? Hocam dedi bir yanlış anlaşılma var dedi. Abi emrin başın üstüne. Yani baş üstünesin, paşamsın, aslansın. Da ben burada duruyorum da biz fakir değiliz dedi. Biz bu toprağın sahibiyiz dedi. En iyi fiyatı verene satacağız. <laughs> Gülüyorum. Neden gülüyorum biliyor musun? O gün hesap etmiştim. Adamın sermayesi benim 100 katımdı. <laughs> Adam o binayı dikmek için orada bekliyormuş. İşi biliyorsa bekler. Şeytan da öyledir. Atar böyle bekler. Sen bana hiç uğramıyor dersin. <laughs> O adamın sesi bekletiyor seni. Yatırımını yatırıyor. <laughs> Şimdi bak. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber kısmında Allah'tan gelen iradeyle ben güzellikleri yapıyorum. Ancak Allah bana lütfederse ben kötülüklerden kaçınırım. İlla billahil aliyyil azim. Ali ve azim olan Allah sensin demiyorsan bil ki hala ben kendim yaptım, tırnaklarımla yaptım. Ben hiç arama bak. O bekletiyor abi seni. Öyle bir zamanda tak diye bir indirecek, tam yatırım yapacak. Benden 5 kazanıyor, senden 100 alacak. Bak söylüyorum sana. He, bu anlatma metodu hocaların, abilerin hoşuna gitmiyor. Bu şimdi kürsüde dinlediğin gibi olmuyor. Ama bak demin anlattığım uçak esprisi gibi. Ben sana kürsüden konuşmuyorum ki, televizyondan konuşuyorum. Ama böyle bak bu. Hiç böyle şey olmadı. Bir gün böyle bir bindirir.
Bir bindirir. Hani şey gibi bu, ben hiç düşmüyorum ki diyorsun. Hep devamlı uçurumun kenarında gidiyorsun. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber nedir biliyor musunuz? Bir hayat düsturudur. Allah'ı tesbih edecek, tesbih ettiğini farkında olacaksın. Ve hep doğru hayatı doğru okuma. Hayatı doğru oku. Yaşam koçu. Keserler onu kurbanda. Kötü bir espri. Tamam. Yani hayatı doğru okumanın şeyi ne biliyor musun? Yattın elhamdülillah, kalktın elhamdülillah, konuştun elhamdülillah. Hep Allah'a hamd tazeliyor musun? Hayatı doğru okuyorsun. O koçuna söyle, o da sana söylesin. Yaşam koçu. Elhamdülillah. Ve la ilahe illallah. Hür yaşıyorsun. Allah'a kullukta hürriyeti bulmuşsun. Allah da kendine kul olanı hemen şey yapar ha, hürriyetinin ilanını basar. Allah'a adam lazım değil ki. Adamlık bize lazım. Bize Allah lazım ve adamlık, insanlık bize lazım. Vallahu Ekber. Teröristlerin kafa kesmek için kullandığı söz zannedersin. Allahu Ekber derken de korkarsın ihtimal. Öyle değil o. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabristanın yanından geçerken nazar ettiler. Nazarı paki Muhammed'i ve kabrin içini gördüler. Hocam nasıl oluyor bu? Yani gerçek dışı İslam anlatıyorsun. Hadi, hadi, hadi. Allah Allah. Peygamber senin gibi olaydı zaten yanmıştık da. Tövbe estağfurullah. Adam alıyor ultrasonu, bakıyor çocuk diyor, bakalım diyor kemikleri şey olmuş diyor. Ya nereden görüyorsun ya diyor musun? Onun mesleği. Hazreti Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem kabristandan geçerken bir kabre nazar etti. Baktı ve üzüldü. Sahabisine şöyle dedi. Dinle, dinle, dinle. Hikaye değil bu. Bu hikaye değil. La Fontaine'den masallar anlatmıyorum. Onu bile çocuğuna güzel ahlak sahibi olsun diye Ezop'un hikayesini anlatıyorum diyorsun. Resulullah'tan bir kıssa bile anlatamıyorsun. Ödün patlıyor değil mi? Sebep neyse. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabre bakıyor, üzülüyor. Ya Resulallah bir şey gördünüz orada, biz göremedik. Allah peygamberleri bildirir. Ve bildirmesine müsaade ederse ashabına da söyler, onlara da bildirir. Efendimiz buyuruyor ki dinle. Şu kabirde yatan şu anda kabir azabı çekiyor. Kabir onun için rahatsız edici bir şey olur. Efendim kabir azabında nasıl oluyor hocam? Şimdi ta antik dönemden gidiyoruz. Adamın toprağı bile yok yani. Lahidi buluyoruz, içinde bir şey yok. Belli bir dönem cesediyle beraber çekiyor. Kabir azabı ruha da sirayet ediyor. Dikkatli dinle, bu malumatı kitaplarda bulamazsın.
Bu özel seyitlerin, özel hadis alimlerinin sohbetinden sana nakledilmiş bir şey. Bak şak diye de oturacak yerine. Kabir azabı dediğin şey, kabirin üzerine çıkıyorsun, tepinemezsin. Efendimiz buyuruyor ki hayatındayken üstünü çiğnemek gibidir. E peki ben açtım kabri, hocam bir dakika senin dediğine göre açtım kabri, bir şey yok. Efendimiz gibidir derken net söyledi. Ölünün, daha doğrusu o insanın en son öldüğü yerde Allah öyle bir tertibat bırakıyor ki, nasıl hani kriminal şeyi var, parmak izini kılından tüyünden DNA tespit ediyor. Allah onu o boyutu açarken o kabir alemindeki o kabir bölümü öyle bir hususiyet kazanıyor ki orada onun bizzat kemikleri olmasa bile sen orayı çiğnediğinde o kemiğin ruhu bile ondan eza hissediyor. O saygısızlıktan haberi oluyor daha Türkçesi. O yüzden saygıdan da haberi oluyor. Selam veriyorsun işte bak kabre. Yoksa niye selam veriyorsun? Kokuşmuşsa niye selam veriyorsun? Leş olmuşsa niye selam veriyorsun? Bunlar önemli, bunu konuşacağız. Şimdi şunu da bitireceğim, duaya geçeceğim sonra. Efendimiz buyurdu ki şu anda o kabrinde cehenneme götürülecekler gibi kabrinde azap çekiyor. Evet, kabir azabı, kabrin cennet gibi oluşu var. Bakma sen onlara, onlar zaten hiçbir şey kabul etmiyorlar. Resulullah'ın terbiyesi olmayanın, Resulullah'ın anlattıklarına imanı olur mu? Profesörmüş. Bana ne? İnsanları inim inim inleten atomla bilmem neyle fosforlu bomba yapanlar da ilim adamı değil mi? O da bu sahanın ilim adamı işte. Bu da fosforsuzu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki vallahi nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki bu adam, bu kişi ömrü hayatında bir kere, bir gün Recep ayında oruç tutsaydı bu azabı görmeyecekti. Puh. Neymiş bu Recep? Bu nasıl bir aymış? Ya. Recep ayına hürmet ederek bir gün oruç tutsaydı ömrü hayatında bir kere. Bak ömrü bu sene demiyor. Ömrü hayatında bir kere hürmeten. Bu ne demektir? Orucu tut ayrı. Recep ayına hürmet et. Niçin? Allah kulluğu, Allah'ın kulluğunu idrak etmek için Recep'i ganimet bil. Elbette der. Netice. Recep ayını Allah'ın ayı olarak hürmet edenle bu ayda herhangi bir gündür diyen arasında fark var mıdır sualine galiba en güzel cevabı vermiş olduk. Arada da Sübhanallah dedik, velhamdülillah dedik, ve la ilahe illallah vallahu ekber Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hadi bu duanın tesbihatın güzelliğiyle başlayalım. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ya Erhamer Rahimin, bizleri şu Recep ayındaki indirdiğin rahmete, güzelliğe, berekete binaen affımızı istiyoruz. Ya Rabbi sen bizi affeyle, mağfiret eyle. Bizi korktuklarımızdan emin eyle, umduklarımızdan razı eyle. Ya Rabbi razıyım senden. Sen de razı ol bizden. Ya Erhamer Rahimin, hayırlar yaz başımıza, iyiler çıkar karşımıza. Ya Erhamer Rahimin, göçmüşlerimize rahmet eyle, bakidekilere sıhhat selametler ata eyle. Vatanımızı, milletimizi, yuvalarımızı işte şu cuma sabahında ve her sabah olduğu gibi sana emanet ediyoruz. Ya Rabbi, şimdi okuyacağımız Fatihalarla dualarımızı en güzel şekilde kabul edip hepimize huzur ihsan eyle. El Fatiha.